Hafta sonu için özel bir ritüelin var mı? Yoksa bu hafta ilk defa bir şeyler denemeyi mi düşünüyorsun? Bunu çok merak ediyorum. Yorumlarda anlat. Eğer birlikte haftalık ritüelleri planlamak ve gökyüzünün rehberliğinden her hafta faydalanmak istersen kanalımıza abone olmayı unutma. Çünkü astrolojik yolculuğumuzda haftalık rehberin ben olmak istiyorum. Sevgili Kova, bu hafta gökyüzünde senin için gerçekten büyüleyici etkiler var. yirmi iki ile yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi beş arasındaki dönemde özellikle haftanın ikinci yarısı enerjilerinin değiştiğini hissedeceksin. Hafta ortasından itibaren Venüs ile Uranüs arasındaki güzel açı seni özgürleştiriyor, içindeki yaratıcı tarafı harekete geçiriyor ve hayatına yeni bir soluk getirmek için seni heveslendiriyor. Hadi bu hafta sonunu kendi iç dünyana dönüp farklı bir şeyler deneyerek değerlendirmeye ne dersin? Özellikle kova burçları olarak monotonluktan sıkılan yapımız var ya, işte tam bu noktada bir yeniliğe ihtiyacın olabilir. Hafta sonu için önereceğim ilk ritüel yeni bir niyet defteri hazırlamak olabilir. Elinde sade bir defterin olsun ve cuma akşamı kendine sessiz bir alan yarat. Elini kalbine koyup bir süre nefes çalışması yap. Sonrasında önümüzdeki hafta yani yirmi dokuz Eylül beş Ekim arasında hayatının farklı alanlarında neleri değiştirmek istediğine dair başlıklar aç. Bu başlıklar belki ilişki, belki iş, belki de sağlığın ile ilgili olabilir. En az on dakika boyunca hayal ettiğin yeni başlangıçları yaz ve o anları hissetmeye çalış. Bu bir niyet ritüeli ve özellikle Uranüs'ün desteğiyle bu hafta çok işe yarayacak. Buradaki anahtar kelime özgürlük ve yenilik. Defterini kapatmadan önce teşekkür et ve içine bir adet lavanta yaprağı ya da hoş bir koku koyabilirsin. Niyetini evrene göndermiş olacaksın. Peki senin kendi niyet ritüelin var mı? Veya bu hafta sonu ilk defa bir niyet defteri açmayı düşünüyor musun? Yorumlarda paylaş ki birbirimize ilham olalım. Bu hafta sonuna doğru özellikle cumartesi ve pazar günlerinde ayın Boğa burcuna geçişiyle birlikte biraz sakinleşme ve huzur arayışı ön plana çıkacak. Evde vakit geçirmek, belki de bir köşede kitap okumak veya toprakla ilgilenmek sana çok iyi gelebilir. Topraklanma ritüeli yapmak istersen küçük bir saksı bitkisiyle ilgilenmek ya da çıplak ayakla toprağa basmak harika olur. Eğer böyle bir imkanın yoksa evinde bir tabak içine bir avuç toprak koy ve ellerini toprağa değdir. O anda zihnindeki gerginliklerin yavaşça akıp gittiğini hayal et. Kısa bir meditasyon ile bunu taçlandırabilirsin. Özellikle kova burçlarının zihni çok aktiftir ve bazen kafa karışıklığı yaşayabiliriz. Topraklanma bizi sadeleştirir ve netleştirir. Bu hafta hangi ritüeli deneyeceksin yorumlarda paylaş ve diğer kovalarla deneyimlerini konuş. Bu hafta gökyüzünde göze çarpan bir başka etki ise Mars'ın Terazi burcuna geçişiyle ilişkilerde denge arayışının artması. Eğer son günlerde birileriyle aranda gerilim olduysa bu hafta sonu barışmak ve kalpten bir konuşma yapmak çok daha kolay olacak. Hatta hafta sonu için bir iletişim ritüeli öneriyorum. Eline bir kağıt al ve son zamanlarda seni üzen veya kafanı karıştıran kişilerle ilgili hislerini yaz. Onları affetmek ve geçmişte bırakmak için kendine izin ver.
Kağıdı sonra yakmak ya da bir suda eritmek arındırıcı olur. Bu basit ama güçlü bir ritüel ve sana hafiflik kazandıracak. Hangi konuda affetmeye ihtiyaç duyuyorsan bunu yaz ve ardından derin bir nefes al. Gelecek hafta için hangi konuda destek istiyorsun yorumlarda anlat ki toplu bir enerji çalışması yapalım. Şimdi biraz da gelecek haftaya hazırlık yapalım. yirmi dokuz Eylül beş Ekim iki bin yirmi beş arasındaki haftada özellikle Perşembe günü yani iki Ekim Kova burçları için ekstra şanslı bir gün olacak. O gün sabah saat dokuz ile öğlen on iki arası ve akşam saat yedi civarı şanslı saatlerin. Bir görüşme, başvuru ya da önemli bir konuşma varsa bu saatlere denk getirmeye çalış. Gökyüzünde Jüpiter'in desteğiyle bolluk ve bereket enerjileri açılıyor. Yeni bir iş teklifi almak, beklediğin bir haberi duymak ya da finansal anlamda bir rahatlama yaşamak için bu haftaya hazırlıklı ol. Gelecek haftanın teması aslında yeni başlangıçlar ve yeni dostluklar olacak. Eğer kendini biraz yalnız hissediyorsan bu haftadan başlayarak sosyal çevreni genişletmek için adımlar atabilirsin. Pazartesi sabahı yeni hafta için çok özel bir yorum ve yeni ritüellerle burada olacağım. Kesinlikle bekle ve takvime not et. Hafta sonuna özel bir başka ritüel olarak da su ile arınma çalışması önerebilirim. Özellikle duşa girdiğinde suyun seni fiziksel ve ruhsal olarak temizlediğini hayal et. Suyun altında birkaç dakika gözlerini kapat ve nefes alıp ver. Tüm olumsuzlukların senden akıp gittiğini hisset. Eğer imkanın varsa bir kaseye biraz tuz koyup duş öncesi ayaklarını tuzlu suyla ovalayabilirsin. Bu hem bedensel hem de ruhsal olarak yenilenmeni sağlayacak. Kova burcu olarak su elementiyle çalışmak sana zihinsel berraklık ve duygusal hafiflik kazandırır. Sen bu hafta sonu su ritüelini deneyecek misin? Yorumlarda mutlaka paylaş. Şimdi son olarak haftanın enerjisini toparlayıp genel bir değerlendirme yapalım. yirmi iki yirmi sekiz Eylül iki bin yirmi beş haftası senin için bazen yorucu ama sonunda rahatlatıcı ve yenileyici bir dönem olacak. Gündemindeki belirsizlikleri hafta ortası itibariyle bırakmaya başlıyorsun ve gökyüzünün desteğiyle daha pozitif ve umutlu hissediyorsun. Özellikle hafta sonu kendi iç sesini dinleyip sezgilerine güvenerek yeni kararlar almak için harika bir dönem. Hayatında yenilik arıyorsan bu hafta başlatacağın her ritüel sana uzun vadede çok iyi gelecek. Açık mavi ve mor tonlarını üzerinden eksik etme. Şanslı sayını yanında bulundurmayı unutma. Ve unutma, gelecek hafta için hazırlıklarını erkenden yaparsan Jüpiter'in getireceği fırsatlardan daha çok yararlanırsın. Kapanış olarak tekrar hatırlatmak istiyorum, pazartesi günü yani yirmi dokuz Eylül sabahı seni yepyeni bir haftaya hazırlayacak çok özel bir yorum ve yeni ritüel önerileriyle burada olacağım. O yüzden bu haftanın sonunda hissettiklerini ve deneyimlerini yorumlarda paylaş ki hem birlikte değerlendirelim hem de önümüzdeki haftaya daha güçlü başlayalım. Haftalık ritüel rehberin olarak her zaman yanında olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Kanala abone olmayı unutma ve sevgiyle kal.